Herkese merhabalar, hoş geldiniz. Sonunda o beklediğimiz gün geldi ve Warzone Mobile duyuruldu. Dün Call of Duty'nin etkinliğinde böyle canlı canlı bize Warzone Mobile'ı tanıttılar. Hem çok güzel bir trailer gördük, onu da birazdan izleyeceğiz birlikte. Hem de oyunla ilgili güzel detaylar verildi. Ayrıca oradaki yayıncılar da oyunu oynadılar canlı şekilde ve biz de izledik. Gayet de keyifliydi. Sonrasında net bir tarih gelmedi ama oyunun resmi olarak 2023'te çıkacağı söylendi. Söylentiler var şu an Mart ve Nisan'da çıkacağı ile ilgili. Ben de öyle düşünüyorum. Genelde bu tarz oyunlar yaza girmeden çıkıyorlar. Apex'te Mayıs'ta çıkmıştı. Bu oyunun da ben Nisan gibi falan çıkacağını düşünüyorum. Çok geç kalacağını düşünmüyorum. Detaylar geldikçe veya bir kapalı beta olur, beta tarihi olur veya bir sızıntılar oldukça sizlerle paylaşacağım. Discord'a gelebilirsiniz. Genelde duyuru kısmında tüm haberleri oralarda paylaşıyorum. Hepinizi oraya beklerim. Unutmadan da bu arada henüz ön kayıt yaptırmadıysanız oyunda ön kaydı açıldı Google Play'de. Warzone yazıp ön kaydınızı da yaptırabilirsiniz. İlk önce şöyle bir fotoğrafımız var. Onu da göstereyim ön kayıt demişken. Ön kayıtta ödüllerimiz var. Gördüğünüz gibi 15 milyon olunca mesela M4 skin'i var. Gayet güzel duruyor M4 kaplaması. 25 milyonda gizemli bir ödül var. Şimdi trailer'ı izleyeceğiz. Oradaki Ghost skin'i büyük ihtimal. Bu kulaklıklardan anlıyorum zaten. %90 oradaki Ghost skin'i verecekler bize 25 milyonda. Çok da rahat ulaşır zaten 25 milyona. Çok da bir sıkıntı olmaz. Hadi şöyle bir trailer'a geçiş yapalım. Bakın Ghost skin'i büyük ihtimal kulaklardan belli oluyor zaten, kulaklıklardan. Ghost skin'i verecekler. Bu eleman çok iyi bu arada ya. Bıyıklar mükemmel. Çok iyi yapmışlar karakteri.
Evet, trailerımız böyleydi. Gerçekten güzel olmuş. Çok beğendim. İnsanı bayağı bir hype'latıyor trailer. Şimdi ise diğer bir detaylara geçelim trailer'dan sonra. Nereden başlayalım? Şuradan bir başlayalım. Öncelikle oyun şöyle 120 kişilik olacak. PC Warzone 150 kişilikti. Biz de buranın 150 kişi olacağını düşünüyorduk. Aslında ilk alfa testlerinde 150 kişiydi oyun. Hep videolarda görmüştük, 150 kişi yukarıda gözüküyordu ilk atlarken. Demek ki düşürmüşler 120'ye. Gayet iyi, ortası yani 100 klasik olurdu. 150 belki fazla diye düşündüler. Mobil tarafta biraz daha hızlı olsun diye 120 gayet ideal olmuş bence. Ve 120 oyuncunun 120'si de gerçek oyuncu olacağı söyleniyor. Yani böyle bir iddiaları var. Bunu nasıl yapabilirler onu da birazdan açıklayacağım. Şöyle fotoğrafta da gördüğünüz gibi ikiye ayırmışlar. Diğer tarafta diğer oyunlar %90'ı bot. Warzone'da ise 120 oyuncunun hepsi gerçek olacağı söyleniyor, isteniyor, yani yapılmak istenen bu. Umarım güzel olur, başarılı olur. Bunu nasıl yapabilirler? Öncelikle iyi bir sunucu lazım. O haritadaki 120 gerçek oyuncuyu kaldıracak iyi bir sunucu gerekiyor. Bu sıkıntı olacağını düşünmüyorum. PC Warzone'da zaten 150 kişi birlikte oynuyor. Bu problem yaratmaz. Sonrasında ise oyunda rank sistemi büyük ihtimal olmayacak. Çünkü Warzone PC'de rank sistemi yok. Hiçbir zaman gelmedi. Level ve işte KDA kasma var. Level var sadece. Burada da olmayacağı için sıkıntı olmayacak eşleştirmede. İnsanlar kendi rankını maç aramayacak, maç beklemeyeceğiz lobide. Start'a bastığımız an kim varsa o sıra oynayanlar herkesle eşleşeceğiz. O sıkıntı oradan kalkacak rank olayı. O yüzden çok rahat oyuncu bulacak. 120 kişi gerçek oyuncu olabilme şeyi yüksek bundan dolayı. Sonrasında sadece FPP olacağını düşünüyorum. Yani TPP belki ileride gelir. Sadece FPP olduğu için de herkes FPP oynayacak. Yine sıkıntı olmayacak oyuncu. Hani start'a bastığımız an FPP, tek harita ve nasıl diyeyim, rank sistemi yok. Herkes eşleşecek. Böyle olunca da bir ton oyuncu var. Milyonlar oynayacak oyunu. 120 kişi hiçbir şey. Basacağız tak diye 120 oyuncu tek haritada rahat rahat oynayacağımızı düşünüyorum. Yani benim fikrim bu. Bence başarılı olacaklar bu konuda. Bir diğer fotoğrafta ise şöyle Warzone Mobile, Warzone 2 PC yani konsol ve Modern Warfare 2, 3 oyunda birbirine bağlı olacak.
3 oyun tek bir sistem. Sizin ilerlemenizde, Battle Pass'inizde, arkadaşlarınızda, diğer oyunlarda gözükebilecek. Arkadaşınız diyelim PC'den Warzone 2 oynuyor. Siz Warzone Mobile'desiniz. O sizi görebilecek, konuşabilecek sizle. Battle Pass'inizi görecek işte. Ne bileyim ilerlemenizi görecek. Ortak olacak her şey. Warzone 2'ye diyelim kostüm geldi ve silah deseni geldi. O direkt Warzone Mobile'de de eklenecek. Sonrasında Warzone 2'de silah kastınız diyelim, level kastınız silahınıza. O silahı Warzone Mobile'de de kullanabileceksiniz. Bayağı her şey ortak olacak yani bu 3 oyunda. 3 oyun tek bir sistem olarak yapmışlar. Gayet güzel ve başarılı duruyor. Bayağı beğendim bu sistemi. Bir diğer fotoğrafta ise bence en önemli kısımlardan biri. Çünkü mobilde bir FPS oyunu oynarken karşına bir PC oyuncusu gelmesi veya mouse klavye takmış bir oyuncu gelmesi gerçekten sinir bozucu oluyor ve can sıkıyor. Burada ise gösterdikleri iOS'la Google Play birlikte oynayacak. Altta ise PC ve konsol birlikte oynayacak. Yani Warzone Mobile PC'de de ve konsolda da oynanabilecek. Ama sadece ikisi eşleşecek. Mobil tarafa etki etmeyecekler. Bunu inşallah başarabilirler. Yani ben görmek istemiyorum gerçekten karşımda PC'den oynayan birini veya mouse klavye takmış birini. Bunu umarım çok güzel şekilde engellerler. Mobil mobille oynar. Aşağıda da PC ve konsol birlikte oynar. Gayet de güzel olur. Şöyle son fotoğrafta ise diğer iki oyunla da ortaklaşa olacak şeyleri ufak ufak yazmışlar. Ben hemen özet geçeyim sizlere son olarak. İşte diğer oyunda mesela Warzone 2'de bir operatör açtınız, bir silah kastınız, bir silah deseni aldınız. Bu Warzone Mobile'e girdiğinizde orada da direkt olacak. Ne bileyim Battle Pass kastınız Warzone PC'de. Warzone Mobile'e girince orada da o Battle Pass'iniz olacak. Sonrasında Warzone Mobile oynayan arkadaşınız var. Siz Warzone PC oynuyorsunuz. Onunla chatte konuşabileceksiniz. İletişim halinde olabileceksiniz. Hepsini buraya yazmışlar. Siz de okuyabilirsiniz. 3 oyunda birbiriyle yani bağlantılı olacak, ortak olacak. İlerlemeler olsun, silah desenleri, silahlar, operatörler. Warzone Mobile'de bir karakter açtınız. O karakteri gidip PC'de de oynayacaksınız. PC tarafta silahın levelini örnek 50 level yaptınız. Warzone Mobile'e girince orada da 50 level olacak. Her şey ortaklaşa olacak. Gayet güzel bir sistem. 3 oyun, tek bir uygulama böyle ortak. Benim hoşuma gitti. Güzel düşünmüşler. Hoş olmuş. Umarım uygulaması da oyun içinde de gayet güzel olur. Size şimdilik aktaracaklarım bu kadar. Hızlı hızlı bir şeyler aktarmaya çalıştım. Hani çok video uzun olsun istemedim. Hem bilmeyen arkadaşlar da öğrensin, bazı bilgileri alsınlar istedim. Hem de yeni haberler geldikçe de Discord'da duyurular kısmında paylaşacağım. Tarih olur, beta olur veya büyük bir güncelleme gelir, oyun değişir, daha iyi hale gelir. Öyle bir haberler oldukça da Discord'da duyurular kısmında paylaşıyorum. Siz de Discord'da değilseniz hepinizi beklerim. Şimdilik benden bu kadar olsun. Görüşmek üzere diyelim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.